Selam millet, hoş geldiniz. Ben Arzu. Sizden gelenler serimize çok güzel kazançlarla devam ediyoruz. İlk oyunumuz Saray Rüyası. Saray Rüyası. Ne kadar zor söyleniyor bu da ya. iki lira değerinden iki yüz T L satın alımdan bakalım ne gelecek. Daha başlamadan mükemmel ödedi.
Hazır mısın evlat?
Ver bakalım dedeleri. Farmdan da girmiş olabilir. Tam anlayamadım.
Işık ol evlat. Rüyalar gerçek olsun.
Ananı avradını daha baştan beş yüz x'i yakaladı. Harikasın. Bu çarpanları biriktirdiği için ne gelirse kâr artık. Vur oğlum, sensational'lar patlasın. Yatırdığının üç katını aldı neredeyse.
Yıldırımın gücü. Bilgi akışı.
iki yüz elli x yakaladı git. Tekrardan. Tekrardan geldi. Budur ya. Budur. Bu oyun bir max win patlar. Sizin de güzel kazançlarınızı bekliyorum. Yorumlara Telegram kanalını bıraktım arkadaşlar.
Işık ol evlat.
Oradan bana gönderin. Aynı zamanda kazanılan yerleri ve oynayabileceğiniz hediye free spinleri de detaylı bir şekilde yorumlara yazıyorum.
Rüyalar gerçek olsun.
Max win'i aldık. Ver bakalım. on bin lirayla tertemiz kazanç. iki yüz T L'ye on bin lira. Tebrik ediyorum. Şimdi Sweet Bonanza bine geldik. Burada da iki yüz lira veya bin lira satın alıma bakalım ne verecek. Bu ara Sweet Bonanza'lar çok güzel kazanç veriyor. bin x verdi başlar başlamaz daha. Instagram'da Sweet Bonanza'dan çok güzel kazandığım videolar var. Onları incelemeyi unutmayın. Abi daha ne açacaksın? Bütün sembolleri topladı. Karpuzları iki kere vermiş. otuz beş bin lirayla başlangıcı yapıyor. Abi eğer iki yüz liraya aldıysan veya bin liraya aldıysan bu parayı tebrik ediyorum seni. Güzel. Hadi. Son dört. Erikler. Karpuz da verseydim bir taneyle kaçtı. Gayet güzel.
Tebrik ediyorum kardeşim. iki bin, ay iki yüz liraya otuz altı bin gayet güzel kazanç. Tebrikler. Şimdi Santa's Great Gifts'teyiz. Bugün oyunların isimlerini okuyamıyorum ben. <clears throat> Anlaşıldı. Burada da yirmi lira bet değerinden bakacağız. Seviye iki almış. sekiz x attı. sekiz ile yüz x arası atıyor. Her hediye geldiğinde de level atlıyor. Güzel, üç bin üç yüz. Kurabiyeler de geldi. Seviye üçe geçmek için iki tane daha X at dedeciğim. Uzatma gelir. Ver uzatmayı be. Son spin. Harika açtın. Devamı gelsin. Pembeler yetmiş beş x oturdu. Kupalar da geldi kırmızılarla birlikte. Harika açtın be. Vallahi helal. Son spinde vereceğini vermiş oyun. Bitmiyor. Sembollerin hepsini topladı. Yapıştır gelsin yirmi altı bin. Tertemiz kardeşim. yirmi T L'ye otuz bir bin, hatta otuz iki bin T L kazanç gayet güzel. Şimdi Sweet Bonanza bine geldik. iki yüz liraya veya bin lira satın alıma. Bakalım ne verecek. Çok boş geçti ya. Gel güzelim. Üzümler. Elma da geldi. At X'i. Hadi çıldır şuraya, bin X'e oturttun, harikasın. İşte budur. Mükemmel yere geldi. Tam taklaya düştü. Harikasın. Onun on beş bini koydu. iki yüz T L'ye on beş bin lira gayet güzel. Deminkinden iyi olmasa da bu da güzel bir kazanç. The Dog House'dayız şimdi. dört T L'den bakacağız.
Şöyle on beş spin falan ver ya. on üç spin okey. on üç spin başlıyor oyun. iki saat geldi. Bir x daha düştü. Harikasın. iki bin sekiz yüz ödedi. Bir daha geldi. Son spin. Tebrik ediyorum. Güzel kazanç. on üç spin'e dört bin lira. Şimdi Sweet Bonanza'dayız. bir T L'ye bakalım ne geliyor. Uzatma da geldi. Karpuzlar. Üzümü de ver. Güzel. Oy, muzları güzel açtı. Erikler. Karpuz. Mor da geldi. Maviyi de gönder lan. Üzüm. Şimdi mavi. Harikasın. Bir x daha. Bir x daha. Erikler. Of, bütün sembolleri ikinciye topluyor. Şöyle bir şans işte be. bin x düştü. Harikasın. Kazanılan yerleri ve Sweet Bonanza bin oynamak isteyenleri yorumlara bekliyorum. Detaylı inceleyin.
Bu deminkine göre daha güzel bir kazanç sağlattı. on altı bin. Tertemiz abi. yüz liraya. Gayet güzel. Tebrik ediyorum. Kardeşim güle güle harca. Gates of Olympus bindeyiz. iki yüz T L satın alıma. Dedeciğim ne ödeyecek bakalım. Oha, üç yüz elli x attı. Yakalayamadı. Neyse. Gelir illaki. Gelir illaki. yüz sekiz x geldi. Güzel.
Sensational. Elemental power. Nice. Fearless. Feel my power.
Aha, yakaladı. iki yüz elli x'i yakaladı. Şimdi başlasın şov. X'ler çıldıracak. Gel bakalım.
Sensational. Sensational. Charging.
Daha yedi spin var. beş yüz x düştü. beş yüz x'i şimdi ağlatacağız. Abi şu X'e bakar mısın?
Sensational.
sekiz yüz yetmiş yedi x oldu. Kafayı yersin ya. Max win gelir. Bak dediğim gibi Gates of Olympus bin oynamak isteyenler de yorumu incelesin. yüz kişi için geçerli. Detaylı bakın. Aşağıya kaymış olabilir yorumlar. Daha da gelmeye devam ediyor bak.
Sensational.
Böyle güzel videoları izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı takip etmeyi, videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda Telegram kanalımda sabitliyorum. Oradan katılıp bana kendi güzel kazançlarınızı yollayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.